Bana salla.
Bakayım.
<laughs>
Oldu mu?
Bilmiyorum herhalde oldu.
Canının gitti.
Vurguncular merhaba. Mükemmel. <laughs> Çok komik bir oyun bulduk. Penguenlerle hırsızlık yapacağız. Shop. Ben buradan bir şey söyleyeceğim. Oyun bize 150 gold veriyor ve bununla bir şeyler alabiliyoruz. <laughs> Ve galiba şeytan şey alacağım. Elinde. Ha, küçücükmüş ya. Ulan ben daha uzundur diye düşündüm ya. Ve satın alırken renk... Ha yok, buradan rengini değiştirebiliyorum. Tamam. Tamam. Şöyle kırmızı. <laughs> Daha büyük olduğunu düşünmüştüm ben ya. Şapkalar ne kadar? Bunlar da 100'e. Skinler? Ya keşke skin alsaydık ya. Çok acele ettik be. Neyse. Şu küçücük kulaklıklara şey verdik. Çok para verdik. <laughs> Play diyelim. Region Europe yapıyorum. Ve kim host diyor.
Ben hostladım.
Tamam. O zaman server list deyince herhalde seni göreceğiz. Aynen. Antarktika'da.
Ha, en başta o vardı.
Yani, hikaye Antarktika'da geçiyor. Senin şeyin Antarktika değil. Okey. Bunları da satın alabiliyorduk da paramız kalmadığı için satın alamadım. Beyzbol sopası layout oluşturacağız. Lockpick, first aid. Bunların hepsini alabiliyor muyum tekte?
Aldım ben.
Ben de aldım.
Hepsini alıyorsun abi.
E tamam, o zaman niye bana göster? Ha.
İleride hani bir şeyler alacağız ya.
Anladım, anladım. Artınca değişecek olaylar. Bir kişi daha bekliyoruz. 4 kişi oynayabiliyorsunuz oyunu.
Biz şimdi
Biz 3 şu anda. Bir Aykut kaldı. Aykut da gelince daha.
Aykut da minik bir aksaklık yaşıyor.
Aksaklığını düzeltinceye kadar ben şu hatırlatmayı yapayım. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı bunları unutuyorsunuz. Yani ihtiyacımız olduğundan değil de hani hatırlatmak babında. O yüzden
Ya kim bizi seviyor, kim bizi sevmiyor onu şey yapalım istedik yani.
aynen öyle. Aynen öyle. Yani adam oyuna gireceği zaman internete gitti. Bölgenin çalışası geldi insanlar. WASD'de kalkmak istiyorum. Kalkamıyorum. Çok mu karanlık acaba?
Aa!
Ha, zıplamak gerekiyormuş ya.
Peki.
Kontrole bas.
<laughs> Çok komik. Hareket ediyor. Düşüyor sen.
Alo.
Aa, ondan mı?
Aa, kayarak gidiyor hızlanınca.
Abi tabii.
Tabii. Bir penguen ama hızlanamadığımız için.
Başka ne tuş vardı?
Unuttum ya. Ne vardı başka?
Sağ el, sol el, birden.
Sağ sol ne? Ha. Tamam. Şey gibi.
Şey gibi, aynen.
Nasıl sallıyorsun?
Mirror, mirror.
Kafanı mı sallıyorsun?
Kafa çarptım.
Aa beyler, mouse'un orta tuşuna basınca silah çekiyor. Bış çekiyor.
Neye basınca?
Orta tuş. Vuralım, dövelim şunu. <laughs> Hadi bakalım, koş. Vur ona, vur.
Nasıl vuruyorum?
Sağ tık.
Sol klikle vuramadım.
Aa, hayır.
Sağ tık.
Hayır. Şey, sağ tıka basılı üzerine koştum. Aha, öyle öyle kaldırın beni. <laughs> Kaldırın beni. Ay, teşekkür ederim. Ölüyordum.
Öldü mü tamam mı?
Ölüyordum, dur can basacağım kendime.
<chuckles>
Kendime nasıl basıyorum ki canı?
Evet. Hangi elindeyse o herhalde.
Bunu vuruyorum.
Uyuyor.
Bana can basar mısın?
Uyuyor mu?
Evet, o şey bayıldı o.
Nasıl basılıyor ki? Ne yapacağım? Aa, kendi şeyinden.
Canı bana salla. Ha? Bana salla.
Dur bakayım.
<laughs>
Oldu mu?
Bilmiyorum herhalde oldu.
Canının gittiğini nasıl anladın? Nasıl gözüküyor?
Altta kırmızı kırmızı gözüküyor altta.
<chuckles>
Kapı kapalı kaldı.
Nasıl açtınız ya?
Ha?
Ha, açıldı.
Göbeğimi koyup açıyorum.
Ya mouse çok ama şey, kamera çok tuhaf. Bana vuruyor, bana vuruyor. Ah.
Nasıl sıkıyorsun?
Sağ tık yapıyorum ama ölmüyor galiba.
Aa, reload reload. Ha, reloadlamamız gerekiyormuş.
Headshot.
Evet o.
<chuckles>
<laughs> K K K. Başka ne var burada? Orası K room'sa burası ne room? Aa ya bu tarafında. Hadi. Ayağına sıktım. Ben insaflı bir katilim. <laughs>
Beni kaldırın. Yere yat.
Ah! Yattın mı yerde? Kalktın değil mi? Hii, kurşunum bitti.
Böyle.
3 kurşun kaldı. Artık biz yapacak bir şey yok. Sopa çekeceğiz. Gerekirse adamları sopayla vuracağız.
Ah.
Bayılttıklarımız geri kalkabiliyor olabilir ha.
Anahtarı buldum da alamıyorum.
<laughs> Adam dışarı savaş.
Öldüm.
Nasıl öldün?
Öldüm.
Nerede öldün? Aa, <laughs> patlıyor patlıyor, gördüm.
Dışarıda bir yerde öldüm. Nut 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 nut. Çabuk.
<chuckles>
Kafamda bir sürü şey var. Sağında bir, solunda bir. Çok az canım kaldı. Gözlerim kararıyor. Çabuk bas bana. Bana bas, adamı boş ver, bana bas.
Kalk.
Tamam.
Kalk. Şuna. Kafama sıkıyor. Gerizekalılar.
<chuckles>
Ben dövemiyorum onunla ya.
Oğlum açıl açıl açıl.
Dur çekil, rahat rahat vur şunu. Heh. <laughs> Son kurşun, son charger. Altından nasıl geçtin onun ya?
Şey, kontrolle kayıyor ya, öyle geçtim.
<laughs> Aldım anahtarı.
<chuckles> Hayır alamadım, o da duruyor işte.
Kocaman. Bunu nasıl alacağız?
Evet.
Dur bakayım. Kalk be.
<chuckles> Aa, nasıl aldın?
Bilmiyorum. <laughs> Üzerine yaptım anahtarın.
<chuckles> Çıldıracağım ya. Penguen olmak çok zor.
Aa!
Ne oldu?
Yanlışlıkla vurdum seni. Aa, elinde bıçak varken.
<chuckles> <chuckles>
Bu nasıl alınıyor yerden? Gerçekten mi ya? Hayır şimdi lazerden öleceğiz bir de. Bir de o var. <laughs> Yani ne kadar tuş olabilir abi? F'dir herhalde. F değil mi? E
Duvarda şey yazıyor.
V. Ha, weapon'ı kapatıyor.
Weapon da open diyor galiba.
Tamam. V ile weapon'ı koy.
E sonra?
Duvara okusak yetiyormuş ya. Aldım ben gidiyorum.
Okumanın önemi.
<laughs> Evet, okuyun. Anahtarı kaybedeceğiz. Anahtar dur. Anahtar sıkıştı.
Anahtar nerede?
Tamam aldım.
Gel.
<laughs>
Bakıyorum.
Başım döndü ya. <chuckles>
Buradan çıkalım.
<chuckles>
Bu anahtarı ne yapacağız?
Hımm.
Tekneye götüreceğiz.
Bota götürecek bizi.
Tekneye götüreceğiz.
Aynen.
Dışarıda adam olabilir.
Yanlış kapı. Gel.
<laughs> Senin tipin niye çok çirkin?
Gel.
<chuckles>
Sen yolu biliyor musun?
Nereye kayboldunuz?
Ben biliyorum.
Buradan çıkabiliyoruz. Dışarıda adamlar var ama öldürmeniz lazım adamları.
Beni bekleyin.
Sen durur musun?
Ha.
Aa.
Canlı kalkan.
Nasıl tuttun?
<laughs> Silahları kapalıyken tutuyorsun aynen.
Elimle. Şimdi dur. Bekle. Hareket etme.
Ölecek o.
Ne var? Kızıyor. Gelin vurdum gelin. Çabuk gelin.
<laughs> Niye katil penguenler var etrafta? Adamlara sıkıyorlar. Nereye gideceğiz? Ha buraya.
Gel.
Tamam onu da öldürdüm.
Dur.
Yok ya. Gel gel gel.
A, anahtarı buraya takacağız.
Hayır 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 hayır. Gel takip et beni.
<chuckles>
<laughs> Bırak git şuradan, sarıldım gidiyorum.
<laughs>
Kayarak kayarak. Kaymam da bitiyor. Şişko olduğum için kaymam çabuk bitiyor.
Zıplayıp kontrol, zıplayıp kontrol.
Etme. Kontrol ya.
Kontrol direkt ya, zıplayıp kontrol, direkt kontrolle.
Ama çok karanlık.
Bence oraya sokacaktık. Abi şurada ışık parlıyor. Bir penguen olarak, bir kuş türü olarak ışığa doğru koşmak zorundayım.
Oradadır herhalde zaten botta.
Kesin oradaki anahtarı sokacaktık.
Yokuş yukarı mı kayıyor?
Yokuş yukarı çok kayamadık yokuş yukarı.
<chuckles>
Ha, yerdeki silahları da öyle alacaktık. Önce bırakıp sonra alacaktık herhalde. Aa şurada bir şey var. Dur bakayım. Tamam bot bu, bot bu. Gel gel bot bu.
Bir dakika beni de bekleyin.
Tamam tamam tamam. Motor çalıştıracağım. Gel gel gel.
Bu ne yapıyor?
Çok açılın, çok açılın.
Bas bas bas. Atla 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 atladım hepiniz.
Ya suya düştüm.
Nasıl ya?
Ben down.
<laughs>
Nerede bu?
Dur kıyıya çıkacağım dur.
Nerede?
Düştü düştü. Suya düştü.
<laughs> Nerede bu?
Deyim diye işte. Geldim.
Denize adam düştü. <laughs> Geliyor.
Ay çıktım geri. <laughs>
At. Benim kollarımı atla.
Dur. Koşuyorum bir dakika. Heh.
Tuttum.
Tamam.
O zaman gidiyoruz. <laughs>
Git git.
<laughs> Harbi ciddi ya.
<laughs> Oğlum bir şey olmaz, düşemez.
<chuckles>
Şşt, ne yapıyorsun?
Gidiyoruz değil mi?
Bilmem.
Aa, success.
Gitti.
Tamam.
Ya bu oyun böyleymiş. <laughs> Bilmiyorum, beğendiniz mi? <laughs>
Yalnız penguenleri kendi birinin kıçından tutup kaldırabiliyormuşuz. <laughs> Çok eğlenceli.
Aa, 500 dolar verdi. Daha güzel kıyafetler giyebiliriz şu anda. Biz o zaman yeni şeylere bakalım.
Dur.
Yeni shop'tan yine giyebiliriz.
Galiba Haste'i mi ne? O.
Tişört, kravat,
Bir dakika, construction çıktı. Boat and a harbor, fuel silos.
scarf tabii ki de.
Fuel silos'u almam gerekiyor. Aldım. Şimdi geri gelelim. Play. Post.
Çok yakışıklı oldum.
Bir sonraki quest'i satın alıyormuşuz abi.
Haydi, gerçekten mi?
Evet.
Haydi.
Gelin.
Hayır ya, bunu çıkartmak istiyorum. Çıkartabiliyor muyum? Çıkartabiliyorum. Paramız boşa gitti ya. <laughs> Ama yakışıklı olduk. Çok yakışıklı olduk. Teşekkürler izlediğiniz için. Like atmayı, abone olmayı, ne bileyim işte yorum yapmayı. Bir de gelip de Twitch'te bizi izlemeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. İnanılmaz oyun. <laughs> Oyuna aşık olarak çıkıyorum.